Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Cansu, bu da kardeşim Göksu. Bugün sizlerle su squishy videosunda da dediğimiz gibi e, squishylerimizi göstereceğiz. Sen başla ilk.
Ben başlayayım.
Geçen videoda yaptığımız su squishy.
Ben buraya koyacağım.
Ben de bu tarafa koyayım. Sonra şöyle bir kare squishy. Sen söyle.
Şöyle bir dağıt kutusu squishy.
Sonra şöyle noktalı bir squishy deseni biraz şey değil ama e, gerçekten kıvamı en güzellerden yani bu da.
Bu kıvamı en güzel olan. Çivi.
Sonra böyle bir squishy. Bunu neden yapmıştın sen?
Ne?
Neden yapmıştın sen bunu?
Peçeteden. De pamuktan. Gene patlattı.
<laughs> Demin patlatmıştım oynarken. Şimdi patlattı diyor. Neyse hadi. Diğerine geç.
Bunu yaptım. Hı.
Bunu kendimiz yapmadık, dışarıdan aldık.
Dışarıdan.
Sonra şöyle kedili bir squishy. <laughs> Bunu patlayacak.
Bu da dondurmaydı eskiden. Ama
Sonra şöyle karam paketinden yaptığımız squishy.
Hmm, senden alayım biraz. Daha Rico. Harika değil mi? Evet.
Rico.
Bir tane de şey var. Bunu da sen
Evet, bu da Spike. Ne bozdum. Hep Göksu'nun geliyor. Bu da Şey yapmıyor.
Ver bakayım.
Düzelttim ben. Benim tarafım değil. Neyse hadi.
Hmm.
Benim alacağımı aldı.
Kapibara.
Göster. Sonra şöyle bir çiçekli. Bunun da kıvamı çok güzel.
Sonra böyle bir
Ee, sonra şöyle bir squishy.
Sonra böyle bir squishy.
Sonra şöyle bir squishy. Bunu da dışarıdan aldık. Karışık göster.
Ben gösterdim.
Sonra şöyle bir kardan adamlı squishy.
Kedili bir squishy.
Şöyle bir e, kare squishy'lerden yapılmış e, bir kapibara squishy.
Bir tane kapı.
Bununla pek oynanmıyor ama bozulur böyle şöyle şöyle oynasak.
Sıktırma. Yine patladı.
Şöyle birleştirelim kalanları.
Squid Game işte.
Benim de var ondan ama ben yapamadım. Rengini tutturamadım bir de şöyle. Ama bir daha yapacağım, isterseniz videosunu çekebilirim. Bu video çok like gelirse. Sen sıra.
Hı?
Haberi yok.
Bu da Squid Game'deki iki yüz yirmi iki. iki yüz yirmi iki yazmayı unutmuşum.
Sonra şöyle kalpli kalpli squishy.
Bu güzel.
Tavşan.
Evet, tavşan.
Sonra sonra çilekli süt squishy.
Yıldızlı squishy.
Sonra böyle bir şeker şeklinde squishy minik.
Böyle çiçekli bir squish. Kıvamı çok güzel ama.
Sonra şöyle bir Galatasaray renkleriyle yapılmış bir squishy. Ama buraya niye üç yüz, üç yıldız yapmışım hiç bilmiyorum.
Onu ben yapmıştım da eskiden, o yüzden. Böyle I love you yazan. Ne yapıyorsun?
<laughs> Bu yaptığım ilk squishy'lerden, o yüzden çok güzel gözükmüyor. Ama bu da, bu da güzel. Birazcık çok oynadığım için kıvam bozulmuş artık.
Doğru mu?
<laughs> Doğru tutuyorsundur inşallah.
Evet, doğru. Hello.
Sonra şöyle bir güle, gülen yüzlü squishy.
Ve patatesli bir squishy.
Bir tane. Son olarak şöyle karaladığım bir squishy.
Aa, bir tane daha squishy.
Yani bunu da yeni yaptık.
Ver ben sıkayım. <laughs>
Benim yeni yaptığım şu anda yanımda değil. O yüzden gösteremeyeceğim. Arkadaşlar videomuzdan bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşürüz.